Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker ve Hürmak'tayız. Hürmak'tan Koray mıydı?
Caner.
Caner Bey'le beraberiz, kusura bakmayın. Ee, öncelikle HÜRMAK bir sistemimizi açtık komple. Nasıl başlayacağız, nasıl veri gireceğiz, onları Caner Bey'den rica etsek gösterebilir mi? Bu düğmeler ne işe yarıyor?
Merhabalar arkadaşlar, ben Caner. Ee, iki buçuk yıldır Hürmak'ta mekatronik mühendisi olarak çalışıyorum. Şimdi bugün sizlere L S ekranımızı anlatacağız. Ee, ekran bu şekilde açılıyor. İstersek buradan dil seçimi yapabiliyoruz. Veya istemezsek Türkçe olarak başlamak istersek aynen basıp ana ekrana bu şekilde ulaşabiliyoruz.
Direkt basabildik, bastırırsak.
Şimdi yok, son dil direkt Türkçe getiriyor.
Son dildeki ekranı mı getiriyor bu? Ha, Türkçe getirir. Eğer oraya tekrar dönmek istiyorsak
Oraya basıyoruz. Buradan tekrar dil seçimi yapıyoruz.
anladım. Ee, sistemde bir de şifre girmemiz gerekiyor veri girişi için sanırım.
Aynen. Şifre girmek için F dokuzda şifre butonumuz var. Buraya basıyoruz. Şifremiz, e, kullanıcılarımız için dört tane bir, dört tane bire yazıp okeyliyoruz. Buradan data girişlerimiz sizde kapalı olarak gelebilir. Bunu açmamız lazım eğer bir, e, değer girmek istiyorsak, data girmek istiyorsak. Bunu açıyoruz. Sonra ana menüye tekrar dönersek data girişlerimiz kullanabilir artık.
Şu an motorumuz çalışıyor.
Motorumuz on pozisyonda, yani aynen.
Motoru e, motor aç kapa şurada. Motor kapalı şu an, çarpı olarak görüyor.
Şu an kapalı çarpı. Burada, e, motor sıcaklığımızı görebiliyoruz. Şu an çalışmadığı için on üç derece. Burada yağ sıcaklığımızı görebiliyoruz. sekiz derece.
Diğer ekranları da birazdan devam edeceğiz. Bu en baş kaydımız. Merhabalar, ben Mustafa Kemal Şimşeker ve Caner Bey'le enjeksiyon sayfasında neler yapacağız ve neler var ona bakacağız.
Ana sayfadan F üç butonuna tıklıyoruz. Enjeksiyon sayfası zaten önümüze geliyor. Şimdi enjeksiyon sayfasında gördüğünüz son pozisyon aslında bizim mal alma pozisyonumuz. Bu mal alma sayfasından buraya otomatik olarak geliyor. Sizin buraya bir değer yazmanıza <clears throat> yok, elle giremiyorsunuz.
Elle de girebiliyor muyuz?
Mal alma sayfasından otomatik olarak geliyor.
Ha, mal al.
Sizin buraya bir şey yazmanıza gerek yok. <clears throat> Diğer, diğer kısımlar için de mesela şu altıncı bölgeye bakabiliriz.
Bundan sonraki sayfalar
Burada altı tane bölge var.
bu şeyin ucu gibi, enjektörün ucu gibi düşünelim.
Evet, bu tarafa doğru enjeksiyonun sonu anlamına geliyor.
Al.
Zaten ok yönünde buradan görebilirsiniz. Şöyle anlatalım. Mesela altıncı bölge için kırk milimetreden on milimetreye kadar elli basınç altmış altı hızla git demişiz.
Evet.
Mesela burada birinci bölge için de doksan milimetreden kırk basınç kırk milimetreye kadar yüz altmış bar yetmiş yedi hız basınç.
Tabii burada şey olması için biraz daha şunu yetmiş yapalım atıyorum. Hani şu an hani ayarlı bir makinede değiliz.
Aynen.
yetmişe kadar, doksandan yetmişe kadar elli yetmiş yedi yapacak. Sonra yetmişten kırka kadar,
elli beş altmış altı yapacak. Öyle öyle gidiyor.
kırktan e,
Ondan sonra burada da enjeksiyon limit zamanımız var. Bu da eğer enjeksiyon bir şeyde takılırsa, diyelim ki memenin ucu takılmış olabilir. Kalıbın içinde mal vardır. Enjeksiyon basamıyordur artık. Eğer on saniyede enjeksiyonu bitiremezse size uyarı gösteriyor.
ha,
Zaten burada en son çalışma zamanınız da var. iki saniye sürmüş en son.
var bir sıkıntı demek oluyor. <laughs>
Aynen. En son enjeksiyonunuz iki nokta on üç saniye sürmüş. Yani bu iki nokta on üç onu geçerse mesela bir sıkıntı vardır. Burada makine size uyarı veriyor. Enjeksiyonu başaramadım diye.
Bunun, bunun altında bir ütüleme var sanırım.
Evet, altında da ütüleme sayfamız var. dört kademeden oluşmuş burada. İşte bu saniye, pozisyon değil. üç saniyede yüz altmış bar elli beş basınçla enjeksiyonu tut anlamına geliyor ve şurada yazdığımız pozisyondan başlıyor aslında. on milimetreden sonra üç saniye bunu yüz altmış bar elli beş basınçta tut.
Ondan var.
bir saniyede otuz bar elli beş hızla tut demek oluyor.
elli beş var. Ondan sonra yarım saniye tut diyor.
Aynen yarım.
Ondan sonra yarım saniye tut diyor. Aslında yani girilmemiş ayar bunlar. Kuvvet.
Şurada da enjeksiyon hızını görebiliyorsunuz.
Hı.
Milimetre bölü saniye cinsinden.
Ha.
Diyelim bunlara doksan dokuz yazdınız, fulllediniz. Burada ne kadar hızlı gitmek istediğini görmek istiyorsanız burada enjeksiyon hızını görebilirsiniz.
Hı. Şu.
O shut off nozzle, e, bunda yok.
Ha, bunda yok. <laughs> Shut off nozzle e, malzeme ütüleme yaparken mal almasını sağlamaya çalışan bir şey.
Bunda kullanımı. Aynen. Kapatıp da açabiliyorsunuz onu veya devre dışı da bırakabiliyorsunuz. Şu an devre dışı.
Verme ne oluyor? O da mı onlar?
İşte bu aç, bu kapat demek aslında.
Ha, anladım. Tamam.
Bu sayfa bu kadar.
Enjeksiyon iki.
O birinci sayfanın aynısı kopya olmuş.
Ha şey bu. E, aynı istersek biz iki kafalı enjeksiyon kullanıyorsak
Ha, iki kapalı enjeksiyon da kullanıyorsak bunu kullanabiliriz.
onu da buradan aynı şekilde idare ediyoruz.
Aynen.
Görüşmek üzere.